Orman Mühendisleri Genel Başkan Yardımcısı, Odası Genel Başkan Yardımcısı Özgür Balcı Başkanımıza sözü veriyoruz. Konu biraz zor bir konu. Mühendislik Meslek Kanunu.
Evet.
Başkanım buyurun. Söz sizin.
Teşekkür ediyorum Sayın Moderatör. Sayın Moderatör, MEMUR-SEN ailesinin, konfederasyonun kıymetli mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Öncelikle MEMUR-SEN Konfederasyonumuzun mühendislik meslek disiplini özelinde kurmuş olduğu bu platformu, Çalıştay organizasyonunu Orman Mühendisleri Odası'nın yetkili kurulları adına memnuniyetle karşılamış ve takdirle teşekkürümüzü ifade etmek isteriz. Malumlarınız üzere 2 yılda bir Tmmob yasası çerçevesinde genel kurul öncesi şube seçimleri yapılmakta. Bugüne kadar 15 şube başkanlığımızın 14'ünü kazanmış yönetim olarak yönetimimizin genel başkanı pozisyondaki Hasan Türk Yılmaz Bey en önemli ayağı olan, en büyük şubemiz olan İstanbul şubesindeki seçimlere nezaret etmesi nedeniyle aranızda olamadı. Sayın Genel Başkanımız Ali Yalçın Bey'in nezdinde tüm MEMUR-SEN ailesine selamlarını iletmeyi bir borç bilirim. Tabii çok önemli bir konu, özellikle yakın zamanda gerçekleşen mühendislerin özlük ve sosyal haklarının geçmişte benzer kazanımlara, benzer haklara sahip meslekler arasındaki makasın büyümesi, tabii bizlerin de mensubu olduğu mühendisler, mimarlar tarafından yüksek sesle dillendirilen bir kısım talepler söz konusu. Bunların kümelendiği bir kısım hususlar var. Ancak bir öncelikle mühendisin ne demek olduğunu kıymetli panelistimiz zaten ifade etti. Az önce görsellerde de gördük. Çok güzel bir sinevizyon gösterisiyle aslında mühendisin hayatın her alanına dokunduğunu gösteren etkili bir sunumla da görmüş olduk. Bunları zaten biz bu meslek disiplinin icrasında bulunan sosyal sorumluluklarımız itibariyle, meslek örgütümüz içindeki sorumluluklar itibariyle zaten dillendiriyoruz. Haklı taleplerin burada dillendirilmesi noktasında üstümüze düşeni yapacağız. Tabii şehircilikten ulaşıma, haberleşmeye, gıdaya, tarıma, madenciliğe kadar önemli bir sektör. Aslında stratejik ve kritik önemde istihdama sahip sektörlerden bahsediyoruz. Bunların da temel istihdam unsuru mühendislik meslek disiplini.
Yani Tmmob çatısı altından örnek verebilirsek 24 tane meslek, mühendislik meslek disiplini var. Bu meslek disiplinlerinin her biri kritik önemde ve stratejik önemde hizmetler üretiyor. Yani dünyada şu an iklim krizi diyoruz. İklim krizini yöneten de mühendis. Gıda krizi diyoruz. Gıda krizini de yöneten mühendis. Çevre krizi diyoruz. Çevre mühendisleri gibi çok kıymetli bu alanda hizmet süren mühendisliklerin bu krizleri aşmak için çabaladığını biliyoruz. Çölleşme filan, hani BM nezdindeki dünyada savunmadan sonraki en fazla gündem olan unsurlar, az önce saydığımız unsurlar ve savunma da aslında yine mühendisliğin eseri. Dolayısıyla bu sektörlerde karar verici, uygulayıcı, yönetici ve denetleyici pozisyonlarda bulunan, hizmet sunan mühendis ve mimarların mali ve sosyal haklarında son dönemlerde emsallerine göre bir geriye düşüş var. Bunu her gün gözlemliyoruz. Dolayısıyla kabaca şöyle bir yıllara sari Türkiye Cumhuriyeti'nin yatırım bütçelerini nedir diye baktım dün hazırlık yaparken. Kabaca %30'u yatırıma giden bir bütçe. Yani ülke ulusal bütçesinin 1/3'ünü doğrudan kullanan meslek sınıfından, meslek grubundan bahsediyoruz. Planlamasından, icrasına, kontrolüne, denetimine kadar çok büyük sorumluluklar ve insanüstü iyi niyetler gerektiren, az önce örneklerini Sayın Moderatörümüz de verdi, icra alanında bulunan bir meslek disiplini. Bir de sorumlulukları öyle günle, ayla filan sınırlı değil. Yani mezara gidinceye kadar taşıdığı sorumluluklar taşıyor. Hem maddi hem de manevi anlamda. Yani bir inşaat mühendisi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olabilir ama geride bıraktığı konut yüzlerce insanın ölümüne sebebiyet verebilir. Bundan daha büyük bir manevi sorumluluk olamaz. Dolayısıyla mesleğinin gereği olarak bunu yaptı. İyi yaptı ya da kötü yaptı. İyiler zaten takdir ediliyor. Ama kötünün de sorumluluğunu taşıyan bir meslek.
Tüm dünyada kamu otoriteleri, kanun koyucu iradeler, Türkiye'de de olduğu gibi birazdan böyle kronolojik olarak özetleyeceğim. Mühendislik ve mimarlık meslek disiplinini bir ayrı bir statüyle yönetmiş, özlük anlamda bir kısım haklar, ayırt edici haklar vermiş. Dünyanın her yerinde bu refleks var. Sadece Türkiye'ye mahsus değil. Az önce anlattığım gerçeklikler çerçevesinde bunu yapmış tüm dünyada kamu otoriteleri. Mimar ve mühendislerin hak ve menfaatlerini yönetme ihtiyacını duymuş. Burayı çok disipline eden kanun koyucu iradeler ortaya koymuş. Ülkemizdeki en ilk örneği 1938 yılında çıkan hemen hemen hepimizin bildiği Mimarlık ve Mühendislik Kanunu. İşte kalkınmanın, bu alandaki hızlı yol almanın sağlanması ve bir meslek disiplininin oluşması, mesleğin motivasyonu açısından bir kanunla mühendislik ve mimarlık alanı düzenlenmiş. Yine 1954 yılında Tmmob yasası, özellikle özel sektör hizmetlerini düzenleme ve kontrol altına alma, bu alandaki motivasyonu, mesleki hakları güvence altına alan tedbirler ortaya koymuş ki Orman Mühendisleri Odası da Tmmob yasası çerçevesinde aynı yıl kurulmuş. Kamuda çalışanlar için de bu dönemde bir kısım, Cumhuriyet dönemi içerisinde bir kısım özendirici faaliyetler yapılmış. Az önce Sayın Bakanımız özelde birkaç kat maaş alacakken kamuyu tercih etmesini sağlayacak tedbirler almış kanun koyucu irade. Bunu tesadüfen yapmamış. Yani veya mühendisler çok daha konforlu yaşasın diye yapmamış. Yani bu motivasyonu özel sektördeki istihdamı kamuya da aktarabilmek veya kamudan özel sektöre kaçışları engellemek adına ciddi tedbirler almış. Bunlardan en önemlisi malumlarınız uzun yıllar şimdi herkesin sahip olduğu bir kazanım oldu ama 3600 ek gösterge uygulaması. Ama gelinen noktada herkesin sahip olduğu bir eski ayırt edici özellik bugün ayırt edici değil. Dolayısıyla mühendislik çalışma hayatını düzenleyen, hak ve yetkilerini tanıyan ulusal çerçevede düzenlemelerin yanında aslında bir de meslekler özelinde yasalar var. İşte bu meslekler özelindeki yasalardan bir tanesine de sahip meslek grubunu temsilen aranızdayım. Orman Mühendisliği Meslek Yasası içinde bulunan üç mesleği, orman endüstri, ağaç işleri endüstri mühendisliğini düzenleyen, bunun özellikle özel sektör hizmet ayağında ki hizmeti daha etkin yürütme, verimli yürütme adına yapılmış meslek yasa düzenlemesi. Bunu da Orman Mühendisleri Odası Tmmob yasasının yetki sahası ve ana yönetmeliği çerçevesinde etkili bir şekilde insanlığın, milletimizin hizmetine sunmakta. 5531 sayılı yasa aslında özel meslek yasaları içindeki en iyi yasalardan bir tanesi. Çok yakın bir zamanda da hatırlarsınız öğretmenlik meslek yasası çıktı. Şu an Türkiye'de özel mühendislik alanı veya meslek olarak meslek yasası bulunan 4 meslekten biri orman mühendisleri yasası. Tabii toparlayacak olursak bu mühendislerin gelirleri, özlük hakları, emekliliğe yansıyan hakları gibi bir kısım haklardaki geriye gidişler haklı olarak mühendislerin içerisinden bireysel ya da kurumsal olarak bir kısım inisiyatifler çıkmasına sebebiyet verdi. Bir kısmına zaten kamuoyunda sizler de şahitlik ediyorsunuz. Bunların iyi niyetli olan talepleri de göz önünde bulundurduğumuzda bu inisiyatif hareketlerinin böyle bir çatıda, yükselen sesin böyle bir çatıda çalıştayla sonuçlanacak ve sonuç alınacak olması da biz Orman Mühendisleri Odası adına bizi gayet memnun ediyor. MEMUR-SEN ailesinin bu inisiyatifinden dolayı da tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bireysel ya da meslek örgütleri tarafından sivil inisiyatiflerin temel taleplerinden bir tanesi mühendislik meslek yasası. Az önce ifade ettim, aslında bir mühendislik meslek yasası var. Mühendis Mimarlık Kanunu 1938 yılında çıkmış. Bu daha çok özel sektörü düzenleyen, buradaki hizmet sunumunu etkin verimli kılmaya çabalayan bir içeriği var. Bunların hepsi Tmmob yasası, mühendislik mimarlık yasası gibi yasaların hepsi bir potada düşünülür ve bunun üzerinden güncel bir meslek yasası düzenlenir de kamuda istihdam edilen meslek mensuplarımızı, mühendislik meslek, mimarlık meslek mensuplarını da göz önünde bulundurulan, bunlara hak ve menfaatler, motivasyon unsurları tanıyan, işte sunumda gördüğümüz insanlığın medeniyetini, insanlığın konforunu inşa eden iyi niyetli mühendislerimizin daha yüksek motivasyonla kamuda çalışmasını sağlayacak hükümler içermesine biz Orman Mühendisleri Odası olarak tarafız.
Tüm tarafların bir araya geldiği bir icra kuruluyla da aslında bu meslek yasası oluşturulup kanun koyucu iradeye sunulabilir fikrindeyiz. Onu da ifade etmek isterim. Kamu mühendislerinin haklı beklentilerine en güçlü desteği Orman Mühendisleri Odası bugüne kadar verdi. Ne yazık ki Tmmob çatısından çok güçlü bir destek olmadı. Zaten Tmmob çatısı altındaki meslek örgütlerinden ayrışan, onlardan farklı kılan da biz Orman Mühendisleri Odası'nın onların dünyaya bakışları, ülkenin menfaatlerine bakışları noktasındaki ayrışmamızdan kaynaklıyor. Çok da meslek mensuplarının menfaatlerine değil de başka menfaatler üzerinden, sahipler üzerinden hareket eden yapının çok da beklemiyoruz aslında mühendislerin haklarına sahip çıkmasını. Ama bu boşluğu Orman Mühendisleri Odası, sizlerin de şahit olmuştur muhtemelen, en güçlü şekilde doldurdu. Hasan Türkyılmaz Bey Genel Başkanımız, tekrar anmak isterim. Çok ciddi kamuoyu oluşturdu. Meclise yazılar yazdı. Cumhurbaşkanlığımızın politika kurullarına bilgi notlarıyla, sunumlarla aktardı. MEMUR-SEN çatısı altında gündem oluşturdu. Bu anlamda hem sosyal medya hem yaygın medya araçlarıyla da talepleri yüksek sesle ifade etti ve etmeye de devam edeceğiz. Biz şu kanaatteyiz Sayın Moderatörüm, Sayın Genel Başkanım. Doğru araç ve yöntemlerle, ki araçlardan bir tanesi de aslında bu platform. Buradan çıkacak etkili raporlarla Sayın Cumhurbaşkanımıza bunun anlatılması durumunda çok gecikmeden çözüleceğine yürekten inanıyoruz. Bu kanaatteyiz. Türkiye yüzyılı, 100 yıllık bir Türkiye'nin önünde bir Türkiye yüzyılı hedefi var. 100. yılımızı geçen yıl tamamladık. Dolayısıyla büyük imaratların, insanımızın yaşam kalitesinin, konforunun, refahının artmasında ülke bütçesinin %30'unu, yaklaşık 1/3'ünü kullanan meslek disiplinlerinin haklarının iade edilmesi noktasında, her türlü kamuoyu oluşturulması noktasında da desteğimizi sunacağız. Tabii yazdığımız yazılarla, eğer bir daha söz gelirse, ciddi anlamda kamuoyu oluşturduk. Mesela teknik sorumluluk tazminatı.
Ya çok önemli bir husus. Yani ölümle biten sorumluluk olabilir mi? Yani böyle bir sorumluluk alanındaki hizmet sunumu yapan meslek disiplininin buna sahip olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Mesleki sorumluluk sigortası, yani çalışırken de bu sigortanın olması, bu meslek yasasının içindeki en temel hususlar. Tabii özelde 657'de de düzenlemelere ihtiyaç var. Bunlar yine konuklarımız ifade edecektir diye düşünüyorum. Ben tekrar Orman Mühendisleri Odası ailesi ve yetkili kurulları adına söz hakkı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Saygıyla selamlıyorum.